Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gerçekten çok iyiyim sayenizde. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Desteklerinizden dolayı gerçekten çok iyiyim. Şu şekilde göstermem gerekiyor. Kolektife niyeti aldım arkadaşlar ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. Gozde Ozturk3535@gmail hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Sizlere güzel bir açılım yapacağım bugün. Çok güzel yoğunlaştım. Aşk, iş, para ne varsa hepsine bakacağım tek tek. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarım ve devamının gelmesini istiyorsanız beğen tuşuna basmanız yeterlidir diyorum. Evet, ben artık falıma geçmek istiyorum. Dediğim gibi kolektife niyet almıştım. Sizler de size uyanları alın. Uymayanlar diğer arkadaşlar uyacaktır. Ve falımı ne zaman dinlerseniz arkadaşlar o zaman baz alın lütfen. Evet. Şimdi dileklerinizde bulunun. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım çok güzel şeyler çıkacaktır diyorum. Ve ben artık falımı açıyorum. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Evet, size gösterirken üstümü de kahve yaptım birazcık. Ama olsun. Evet, güzel bir fincan ile karşınızdayım tekrardan. Temiz bir şekilde çıkmış ve sıkıntılarınızı gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın, sıkıntılarınızı kenarıya vermişsiniz. Artık hanenize ay doğacak. Yani o somurtkanlığınızı, o üzüntülü hallerinizi artık bırakın. Çünkü artık gülümseme zamanı. Çünkü sizleri sıkan, yoran ve üzen ne varsa olay olarak ve insan olarak hepsini soyutlayacaksınız hayatınızdan. Hepsini teker teker atacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde gözüküyor. Evet. İlişki durumunuzda bir yükseliyor, bir alçalıyorsunuz. Şimdi burada bir insan çıkmış, bir hanımefendi saçlarını at kuyruğu toparlamış ve saçları şuralarında olan bir bayan. Buğday tenli olarak gördüm ve karşısındaki insan ise kumral olarak gördüm burada. Ve bu insanla evet ilişki güzel gidiyor aslında. Hiçbir sıkıntı yok. Ta ki bundan 1,5-2 hafta öncesine kadar çok güzel giden bir ilişkiniz varmış ama aranıza bir insan girmiş. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bakın. Bakın bu aranıza giren kişi bu sizsiniz. Saçınız at kuyruğu toparlamışsınız. Şöyle göstereyim. Bu da partneriniz. Aradaki kişiyi görmüşsünüzdür. Evet. Aranıza bir kişi girmiş ve bu kişi maalesef ki bir çuval inciri berbat etmiş. Yani güzel giden bir ilişkiyi bozmuş, sizi soru işaretleriyle bırakmış olan bir insan ve evliliğe doğru giden bir yoldaymışsınız ki o yoldan sizi döndürmüş bu bayan.
Yüzüstü kalmışsınız, yani hayalleriniz suya düşmüş, istekleriniz suya düşmüş ve arzularınıza maalesef ki şöyle elinizin tersiyle iteklemişsiniz. İstemiyorsunuz çünkü artık. İhaneti kabul etmeyeceksiniz ve ikinci kişi olmayı asla kabul etmeyeceksiniz. Çünkü öğreneceksiniz ya da öğrenmiş olabilirsiniz. Kesinlikle istemiyorsunuz. Yani o kapı artık ona duvar olmuş bir şekilde çıkmış. Evet, bayrak çıkmış bakın. Çok büyük bir bayrak. Yani devlet dairesiyle alakalı bayraklı bir yerde, yani devlet kapısıdır bu arkadaşlar. Resmi bir işinizi halletmek istiyorsanız bu mahkeme olabilir, icralık bir iş olabilir, boşanma davası olabilir. Yani bayrak çıkmış ve bayraklı bir işinizi halledeceksiniz. Çok kafanıza takmışsınız, çok soru işareti yapmışsınız. Ama artık soru işaretleri yapmanıza gerek yok. Gerçekten çok temiz ve ferahlı çıkmış. Hatta ve hatta şöyle bir şey de diyebilirim. Yanında bir mum çıkmış. Yani bu mahkemelik olan iş, yani bu devlet dairesindeki olan işimi, illaki mahkeme değil arkadaşlar, misal veriyorum. Bu mahkemelik ya da devlet dairesinde olan işimi halledersem eğer ki ufak da olsa bir hayır dağıtmak istiyorum gibisinden dileklerde bulunmuşsunuz. Dileğiniz olacak. Temiz ve ferahlı bir şekilde olacak. Ayın 15'i çıkmış, artık dolunay sizlere doğmuş bir şekilde. Üzüntü yapmayı ve sıkıntı yapmayı bir kenarıya bırakın lütfen. Çünkü artık gülümseme zamanınız gelmiş ve gülümseme zamanımız neden gelmiş, nasıl anladınız bunu diyeceksiniz. Çünkü hanenizde çok büyük bir ay var ve o ayın üzerinde ise çok güzel bir balık çıkmış. Yani nasipli ve kısmetli günlerinizdesiniz. Hiçbir şey sizi yıldıramaz. Evet, yapmak istediğiniz bazı şeyler var. İnsanlar sizi, bazı insanlar bunu böyle yapmamalısın gibisinden yolunuzdan şaşırtıyorlar açıkçası ve bazı olaylarınızı ertelemenize sebep oluyorlar. Ama iyi yola doğru itmiyorlar sizi arkadaşlar. İyi yoldayken sizi çekiyorlar. Başka bir yola çekiyorlar. Yani bu insanların verdiği akılları lütfen dinlemeyiniz. Sizlerin çok iyi olmasını isteyen insanlar değil bunlar. Gerçekten bu şekilde çıkmış. Evet. Hayata karşı bir yükünüz var. Çok büyük bir yük çıkmış burada. Bu yük ne yükü acaba diyebilirsiniz bana. Tek başınızasınız, tek başınıza savaşıyorsunuz ve mücadele ediyorsunuz bazı şeyler için. Şimdi burada bir yük çıkmış, üzerinize binmiş bir yük. Artık omuzlarınızı ağrıtmış bir yük diyebilirim. Şu şekilde demem gerekiyor ise. Şimdi bakmakla yükümlü olduğunuz bir kimse vardır. O bakmakla yükümlü olduğunuz insan artık size yük olmaya başlamıştır. Çünkü maddi durumunuz gerçekten çok iyi değil. Bir çöküntüye uğramış olabilirsiniz. İşleriniz rast gitmiyor olabilir. Bu bağlamda da o insan size aslında yük değil de artık yani bugünlerde yük gibi gelmeye başlamış. Çünkü ihtiyaçlarını karşılayamıyorsunuz, sorumluluklarını karşılayamıyorsunuz. Bu yüzden de size yük gibi gelmeye başlayabilir. Evet, bir insan çıkmış, yani bir çiftimiz var burada. Nişanlıymışsınız ama nişan atmışsınız. Neden nişan atmışsınız? Ve bir üçüncü kişi karışmış ilişkinize.
Bir aile büyüğü karışmış ilişkinize demek istiyorum. Bir köpek çıkmış burada. Size bir haber gelecek. Bir dostunuzdan haber gelecek. Ağzını yukarıya doğru kaldırmış ve ulur vaziyette. Bir insan çıkmış. Yani köpek çıkmış buradan, bir insan olarak belirtiyorum ben size. Bu insandan gerçekten bir haber alacaksınız. Biraz kızgın bir haber olacak bu. İlk önce bir sinirleneceksiniz ve sinirle üzüntüyü birlikte yaşayacaksınız ve ayak altına alacaksınız daha sonra. Üzülmeyin ve sıkılmayın. Eski eşinizden olabilir bu alacağınız haber. Bu bağlamda da sinir yapıp ve bir şekilde de bu sinirinizi karşı tarafa belirtebilirsiniz. Öfkeleneceksiniz açıkçası. Evet, iş ile alakalı bir şeyler görüyorum burada. İş hayatınız güzel aslında ama sizinle uğraşan insanlar var. Nasıl uğraşan insanlar? Evet, sizinle uğraşan çok insanlar var. Sizin başarınızı çekemeyen insanlar var ve bu bağlamda da bu insanlara karşı biraz böyle çekimser davranıyorsunuz. Yani bir pot kırmayayım ya da bir şeyler yapmayayım ki bu benim işime yansımasın gibisinden konuşmalar yapıyorsunuz kendi kendinize. Enerjilerinizin uymadığı insanlar var çalıştığınız yerde. Yıldızlarınızın uymadığı insanlar var. Bu bağlamda da iş hayatınızda şu şekilde davranıyorsunuz. İşinizi yapıyorsunuz, evinize geliyorsunuz. İşinizi yapıyorsunuz ve evinize geliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu işi kaybetmek istemiyorsunuz. Hele ki bu dönemde istemiyorsunuz. İşsiz olan dostlarımız var ise burada ufak bir çaplı işe başlayacaksınız. Yani ufak çaplı nedir derseniz evde bir iş olabilir ya da bir insana desteğe gidebilirsiniz. Ufak çaplı ama gerçekten sizi rahatlatacak bir iş diyebilirim. Çok temiz bir kağıdınız çıkmış arkadaşlar. Temiz bir kağıt bu. Elinize geldikten sonra çok ferah yaşayacaksınız. Üzüntü ve sıkıntı yaptığınız ne varsa hepsi gidecek diyebilirim. Ve içinize akıttığınız gözyaşlarınız var maalesef ki. Evet, dileklerinizde bulunun lütfen. Güzel güzel dileklerde bulunun. Umarım bütün istedikleriniz ve dilekleriniz gerçekleşir. Ne kadar negatif, kötü bir insan, ne kadar kötü olaylar var ise umarım hep sizden uzaklaşır ve kendi kendine yok olurlar demek istiyorum. Evet. Dilekleriniz olacak. Bir vade sonra olacak. Toplu emanet için ya da iş için bir dilek tutan arkadaşlarım var ise ve ben burada onu gördüm. Şöyle göstereyim. Bu olacak ama biraz zamanı var demek istiyorum. Evet. Yakın zamanda bir insan canınızı çok sıkmış, canınızı çok yakmış olarak görebiliyorum burada. Bu insana karşı evet eskiden çok böyle güzel aşk, sevgi barındırıyormuşsunuz ama artık o aşk ve sevginin yerini maalesef ki bir nefret almış. Ve bu insana karşı planlarınız var. Geri dönerse eğer ona güzel yapacağım şeyler var gibisinden konuşma yapacaksınız kendi kendinize. Toplu toplu emanetleriniz var ve bu emanetleri aldıktan sonra çok ferah yaşayacaksınız. Yani alacağınız emanet gerçekten bir insana verdiğiniz emanet ve bu emaneti bir türlü alamamışsınız. Ama artık gelecek temiz ve ferahlı bir şekilde. Hatta şu şekilde düşünüyor olabilirsiniz.
Acaba bu insan beni dolandırdı mı ki gibisinden düşünce yapabilirsiniz. Ama hayır, öyle bir şey yok, öyle bir durum yok. Bu insan maalesef ki o da yani maddi ve manevi zorlukları olan bir insan. Bu bağlamda da paranızı getirememiş olabilir ama kesinlikle dolandırma vesaire yok arada demek istiyorum. Evet, kalbi boş olan arkadaşlarım, kalbiniz dolacak, çok az bir zaman kalmış. Biraz beklemelisiniz gerçekten. Şu şekilde, evet, hayatınıza girmek isteyen çok insan olmuş ama güven vermemişler maalesef ki. Yani bir şeylerin eksik olduğunu düşünmüşsünüz devamlı ve bu bir şeylerin eksik olduğunu düşündüğünüz zaman ise gerçekten doğru, asla yanılmamışım diyeceksiniz ve 6. hisleriniz çok kuvvetli ve sezgileriniz kuvvetli olarak görebiliyorum burada. Evet, H harfinde bir beyefendi var. H harfindeki o beyefendimiz şimdi hasta gibi yatmış ve sıkıntılarını baş tacı etmiş bir beyefendi. Yani maddi bir zorluğu var ve bu maddi zorluğu baş tacı etmiş. Kesinlikle pozitif düşünemiyor kendisi. Çünkü çok zarara uğratılmış bir insan. Bakın bir kişi çıktı arkada. Evet, bu insandan da haber alacaksınız. Oturur vaziyette çıktı gördüğünüz gibi, bir koltuğa oturmuş gibi. Evet sevgili dostlarım. Şimdi size tarot çekeceğim arkadaşlar. Evet, karalım ilk önce, güzel güzel karalım. Güzel güzel karalım kartlarımızı. Bakalım. Şimdi bu Osho tarotlarımız karşıdaki insanın enerjisini belirtecek bize. Yani sizin hakkınızda ne düşünüyor? Bakalım ne düşünüyormuş sizin hakkınızda karşıdaki insan. Şöyle yayayım. Evet. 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 Şimdi aralarından kart seçeceğim sizlere. Şunu seçmek istiyorum. Şöyle. Evet. Şunu seçmek istiyorum. Kenarıya koyuyorum hemen. İki tane kart geldi bu arada oradan. Ve bir tane de buradan çekmek istiyorum kartımızı. Bakalım, 3 tane kart çektim. Şöyle. Evet. 3 tane kart çektik. Bakalım neler çıkmış kartımızda. Evet. Şöyle göstereyim size de. Şu şekilde. Evet, bakın arkadaşlar. Yani iç ses, sabır ve yük kartımız çıkmakta. Yani Tarot kartımız bize diyor ki iç sesinizi kullanın. Şimdi kalbiniz farklı söylüyor olabilir, iç sesiniz farklı söylüyor olabilir. İç sesinizi kullanmanızı istiyor sizden Osho tarotlarımız. Ve biraz sabır etmeniz gerekiyor. Fincanın içerisinde de çıktığı gibi bazı şeyleri yük olarak bilmiş bir insan ve bu yüklerden kurtulmak istiyor aslında. Bu yüklerden kurtulduktan sonra, yani sizden biraz sabır etmenizi istiyor açıkçası. Ve bu yüklerden kurtulduktan sonra ise sizler de güzel bir şeyler düşünüyor diyebilirim. Bu şekilde çıkmış. Yani iç ses, sabır ve yük kartımız çıktı. Güzel kartlar çıktı arkadaşlar. Evet. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, sizlere güzel bir açılım yaptım. Osho Tarot'la destekledim arkadaşlar. Destek verdim. Sizlere sürpriz yapmak istedim açıkçası. Evet, sizlere hitap ettiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Değerli vaktiniz ve kıymetli zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın ki günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarım beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın güzel dostlarım.